Yeter, enayi yerine konulmaktan usandım artık.
Ne demek istiyorsun Kenan?
Bu kadar çürük temeller üzerine sağlam bir aile bina edilemez. Sen menfaatlerine, ben hislerime kapıldım bir müddet, hepsi o kadar.
Yani benimle evlenmek niyetinde değil misin artık?
Galiba.
Ne kadar yanılmışım.
Asıl yanılmış olan benim. Nasıl bir kadın arzuladığımı bildiğin halde hiçbir fedakarlığa yanaşmadın. Sadece cinsiyetinle, güzelliğinle beni tutmaya çalıştın. Bu temeller üzerine bir aile, bir yuva kurulabilir mi?
Çok zalimsin. Yoksa başka bir kadın mı var hayatında?
Buyurun.
Bir hanım geldi efendim, sizi görmek istiyor.
Müsaadenizle. Oh. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Buyurun, oturun.
Teşekkür ederim.
Bir sigara?
Mersi. Bir müşkülün olursa ara demiştiniz.
Evet.
Bir müşkülüm var şimdi.
Hayrola, ne oldu? Bir kaza falan?
Hayır. Bir borç işi. Arabanın taksidi var, biraz sıkıntıdayım.
Ne var Dicle?
Hiç. Sigara isteyecektim.
İçeride masanın üstünde var.
Sizi rahatsız ettim. Sonra gelirim ben.
Olur mu öyle şey, oturun anlatın.
Başka bir zaman, bir boş zamanınızı bulurum elbet.
Peki, o halde bugün öğleden sonra, Sarıyer'de bir davam var. Arabam gene arızalı. İşiniz yoksa saat üç sıralarında gelir beni evden alırsınız. Hı hı. Dönüşte sizin işi görüşürüz.
Olur başüstüne, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Pis herif, demek size tecavüze kalkıştı.
Dersini aldı ama.
Kardeşinizi bana getirin, yazıhanede çalışır. O yaşta bir delikanlıya ihtiyacım var zaten.
Sağ olun.
Ne garip tesadüf! Benim Ateşoğlu'nun umumi vekili olduğumu bilmiyordunuz değil mi?
Bilsem gelir miydim?
Neyse, bir bakıma isabet olmuş. Yarın Ateşoğlu ile konuşurum.
Bütün isteğim biraz daha müsaade etmesi. Durumu biliyorsunuz.
Hı hı, üzülmeyin, hallederiz. Bak işte, orada manevra olur mu hiç? Orada duracağız, biraz ileride. İşim çok sürmez, dönüşte Emirgan'da bir çay içeriz, ha? Senin hayat kavgası karşısındaki cesaretin beni uyandırdı.
Neler söylüyorsunuz? Tanınmış zengin bir avukatsınız. Bense ekmek parası için çalışan fakir bir kız.
Aslında biz aynı durumda iki insanız. El ele vereceğiz, birbirimize yardım edeceğiz. Bana yardım edeceksin değil mi?
Elimden bir şey gelir mi?
Hem de nasıl?
Hey Nebahat! Ne o, kaldırım mühendisi gibi yol mu arşınlıyorsun? Bu ne dalgınlık arkadaşım?
Biraz dolaşayım dedim Salim abi.
Ne o? Yoksa avukatı bulamadın mı?
Buldum.
Ee, ne dedi?
Çok iyi bir insan. Her şeyi halledecek.
İyi ya, daha ne düşünüyorsun?
Bilmem, içim sıkılıyor işte. O kadar içmek istiyorum ki bu gece.
Anlamadım, ne dedin?
İçmek istiyorum dedim.
Ulan kız, sen tam şoför olmuşsun, bir o eksikti. Hadi bir seferliğine eyvallah, ama ondan sonra yok. Çocuklar kim bilir ne kadar sevinir. Hadi atla.